Arkadaşlar, bugün lokum almış. Bir tane değişik lokum gördük. Aldık biz. Deniyorum. Hangisini? Bir diyenler bu, iki diyenler bu. Ben bir. Bir dakika. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve abone olursunuz sonuna kadar bir tane de like bekliyorum. Bir dakika. Sedat buraya sonuna kadar abonesiniz. Yiyor. Değilseniz videoyu bitiyor. Bakalım kaç aboneyim. Şöyle 24 aboneyim. Dilerim arkadaşlar. Kötü. 18. Çok kötü.